Gökada kütle çekim kuvveti ile birbirine bağlı milyarlarca yıldızdan oluşur. Gökadada bulunan tüm yıldızlar o gökadanın kütle merkezini eksen alan yörüngede dolanır. Çevresinde gezegenler, gaz ve toz bulutları, çeşitli gök cisimleri bulunan Güneş, Samanyolu Gökadası'ndaki yıldızlardan biridir. Güneş sistemi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Avcı yani Orion kolunda bulunmaktadır. Evet, Güneş sistemi Orion kolunda yer alır. Doğru. 2. Tüm evreni oluşturmaktadır. Güneş sistemi evrenin çok küçük bir parçasıdır. Bu nedenle tüm evreni oluşturmaz. Yanlıştır. 3. İçinde 8 gezegen ve 5 cüce gezegen bulunmaktadır. Evet, içerisinde 8 gezegen ve 5 cüce gezegen mevcuttur. Hatta bu cüce gezegenler Plüton, Ceres, Eris, Haumea ve Makemake olarak adlandırılır. Bunları da söylemiş olalım. Doğrudur dedik. Yani cevabımız burada 1-3 olacak. C şıkkı.